Merhaba arkadaşlar. İki katlı integrallerle beraberiz arkadaşlar. İki katlı integraller. Şimdi biz bunu aslında tek katlı integrallerde yapıyorduk arkadaşlar. Aslında şöyle bir şey yapıyorduk. Tek katlı integrallerde şöyle bir şey yapalım. Fx, gx mesela A ile B aralığı. Şimdi üstteki fx olsun. Alttaki gx. Şu alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Fx eksi gx olarak yazıyorduk arkadaşlar. A'dan B'ye dx yazıyorduk değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Aynı. Burası A, burası B arkadaşlar. Bakın üstten 6 çıkarıyoruz arkadaşlar. Üstten 6. Fx'ten Gx'e geliyorsunuz. Bakın şöyle iniş yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Aradaki fark A ile B arasında gezdiniz. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle yazıyoruz arkadaşlar. DA. Buradaki alanların değişimi. Şimdi arkadaşlar onu şöyle özetleyecek olursak arkadaşlar. Şimdi iki katlı integralde burada alan belirttik. Şuraya gizli bir şey 1 yazıyoruz arkadaşlar. 1. Neden 1? Burası zaten 2 boyut. 2 boyut alan demek. Şimdi arkadaşlar işin özeti şu. İşin özeti şu. Şimdi bir bölge çizelim arkadaşlar. Şöyle bir bölge. Tabi bu sınırlı olması lazım. Sınırsız bölgedeki alan hacmi ne olur? 0. Bakın burası x ekseni, burası y ekseni, burası z. Şimdi şuradasın. Ne yaptın? Şu tarafa geldin. Şöyle yaptın. Ne yaptın? Dx. X'lerin değişti. Delta x. Şimdi buradasın böyle. Sonra burayı taradın. Sonra böyle taradın. Sonra böyle. Delta y. Peki bunları böyle tararken böyle komple taradın değil mi arkadaşlar? Ne yaptın sen? Delta x, dy dx ya da dx dy yaptın. Buna dA. Yani alanların değişimi yaptın değil mi arkadaşlar? Alanların değişimi. Yukarıdan da üstten de bir fonksiyon geçerse arkadaşlar sen ne yaptın biliyor musun? Aslında buranın hacmini buldun arkadaşlar. Hacim. Hacim hesabı yaptık. Yani neymiş? Üstten geçen altta bir fonksiyon, üstten geçen bir fonksiyonun arkadaşlar hacim bulduk. Yani burada x'lerimiz, y'lerimiz değişti. Yani burada DA dediğimiz bu. O zaman integralde bazen arkadaşlar ZDA yazıyoruz ya burada. Z yüksekliğimiz. Alan neydi? Hacim neydi hacim? Taban alan çarpı yükseklikti. Taban alan DA.
DA. Yükseklik de Z oluyor arkadaşlar. Şimdi iki katlı integrallerde arkadaşlar dedik ya, mesela iki katlı integrallerde ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? İşte üstten 6 çıkarıyoruz mesela. Şimdi mesela ben size bir tane örnek vereceğim. Y eşittir 3 doğrusu. Y eşittir 1 doğrusu. X eşittir 2 ile x eşittir 5 arasındaki şu bölgenin alanını bulalım arkadaşlar. Burası nedir arkadaşlar? Bir dikdörtgen değil mi? Şu mesafe 2, şu mesafe 3, alan 6. Neden? Geometriden buldunuz. Şimdi bunun y eşittir 1. Y eşittir 3. X eşittir kaçtı arkadaşlar? 2 ile x eşittir 5. Bölge burası mı arkadaşlar? Bakın integral yapıyorum. Bu fx olsun. Bu da gx'tir. Ne yaptık arkadaşlar biliyor musunuz? Fx'ten gx'i çıkarıyoruz. Fx'ten gx'e geldim. Şöyle indim. Fx'ten gx. Fark etmeden böyle taradım arkadaşlar. Ne yaptım? Aslında x ile 2 ile 5 arasında gezdim. 2 ile 5 arasında arkadaşlar buraya 1 yazıyoruz. En son 2 ile 5 arasında gezdim dedim ya. En son dx'ten, x'lerdeki diferansiyelinden dy dx. Arkadaşlar bunda fx'imiz de zaten kaçtı arkadaşlar? 3'tü. Bu da 1'di. Yani 3'ten 1'e, 2'den 5'e DA olmuş oldu. Peki hocam bunu böyle tarasaydım nasıl olurdu? Böyle tarasaydım. Aynı bölgeyi şöyle tarasaydım. Bunun adı x eşittir 5 doğrusu. Bunun adı da x eşittir 2 doğrusu. Ne yapacağız arkadaşlar? 5'ten 2'ye. Sonra şöyle şöyle tarıyoruz arkadaşlar. Burası 1'di. Burası 3'tü. 1 ile 3 arasında gezdik. En son bakın 1 ile 3 arasında gezdik diyoruz. En son dy ile çıkıyoruz. Dx. O zaman bunu kısa yol bak. Burada x ya. X eşittir 5. X eşittir 2. Arkadaşlar önce buranın integrali alınır. X'e göre. Sonra y'ye göre. Y. Bir de arkadaşlar bir not. En son çıktığınız, bakın en son çıktığınız yerler sayı olacak. Sayıdan sayıya. A'dan B'ye. A'da B'de eleman reel olacak. Çünkü olmazsa arkadaşlar en son çıktığınız fonksiyondan fonksiyon olursa sonuç fonksiyon olur. Sonuç fonksiyon olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hani bazı sorular vermiştik ya iki katlı integrallerde bazen şöyle oluyordu. Hocam ben bunları karıştırıyorum oluyordu. İşte fx'ten mi gx'i çıkaracağım, gx'ten mi fx, buradan fx'ten gx'e, burada gx'ten fx'e. Yani bunun integralini mutlak değeri alıyorsunuz arkadaşlar. İntegral fx'ten gx'e, işte a'dan b'ye En son AB aralığında dx'ten çıkıyorsunuz arkadaşlar. D'ye 1 yazıyorsunuz. Niye? 2 boyut alan demek zaten. Yükseklik de olsaydı 3 katlı integral. Şimdi bu da arkadaşlar ortalama değer. Mesela iki katlı, tek katlı integrallerde ortalama değer neydi? Mesela ortalama alan şu aralığındaki ortalama A'dan B'ye ne yapıyorduk? Uzunluğa bölüyorduk. Yani uzun normlar şeyleri değil miydi arkadaşlar? Parçalanış değil miydi arkadaşlar? A'dan B'ye parçalanışa bölüyorduk. İntegralini buluyorduk. Şimdi burada da bir kapalı bölge olacağı için arkadaşlar bunun bir bölgenin alana bölüyoruz arkadaşlar. Kapsadıkları alana. Yani Fubini teoremine göre şöyle kapsadıkları alana bölüyoruz arkadaşlar. Ortalama alan. Yani 1 bölü C eksi D çarpı B eksi A integral Fxy olmuş oluyor arkadaşlar. Yani iki katlı da iki alana bölüyorsunuz. İki katlı integrallerde önce arkadaşlar önce verilene göre integral, sonra ikinciye integral alınır. Arkadaşlar Fubini teoremi, birinci Fubini biraz önce yapmıştık. A, B, C, D. Burada arkadaşlar hemen gösterelim. Burada yukarıdan aşağı doğru inerseniz arkadaşlar bakın bu y eşittir D doğrusu, bu y eşittir C doğrusu. Yukarıdan aşağı doğru inerseniz D'den C'ye indiniz. Fark etmeden A ile B arasında gezdiniz. A ile B arasında. En son DX'ten çıktınız D'ye. Peki şöyle olamaz mıydı? Şöyle tarayamaz mıydık? Bu x eşittir B doğrusu, x eşittir A doğrusu. Bunu da bu şekilde yazdık arkadaşlar. Şimdi bu da biraz öncekinin gösterilmiş hali. İkinci Fubini teoremi arkadaşlar fonksiyondan fonksiyon. Biraz önceki bir bölgeydi. Bölgeden bölgeye. Şimdi arkadaşlar dedik ya biraz önce şöyle bir AB aralığı olsun. Şimdi bu Fx, bu da Gx. Bakın Fx'ten Gx'e düşüyorum hep. Fx'ten Gx'e AB aralığında en son Dx ile çıkıyorum. Bir alan olduğu için alan iki boyut zaten yetiyor. İki boyut. Eğer şöyle olsaydı arkadaşlar, şöyle bu x eşittir F'ye, bu da x eşittir G'ye. CD aralığında. Bakın şuradan şuraya tarıyorum arkadaşlar. İntegral x eşittir F'den x eşittir G'ye düşüyorum. C ile D arası. En son C ile D arasında bahsettim. Bakın D'ye ile çıkıyorum. Dx. Arkadaşlar buraya da 1 yazıyoruz alan olduğu için. Devam edelim arkadaşlar. Bu da fonksiyondan fonksiyona aynısı arkadaşlar. Fx'ten yani Fx ya da Gx diyebilirsiniz. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da sağdan sola tarıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek sorumuz var arkadaşlar. Bir z eşittir fx'ye bir z fonksiyonu verilmiş. Aslında bu ne demek istiyor biliyor musunuz? Hadi çizelim.
Burası da ekseni arkadaşlar. X ekseni, Y, eksi x, Z ekseni. Şimdi dikkatli bakın. Eksi 1, 1 aralığında bir alanda değişim yaşamış. Eksi 1, 1. 1, eksi 1. Y'si 0 ile 1 arası. 0 ile 1. O zaman bölgemiz burası arkadaşlar. Burada değişim yaşamış. Üstten geçen de bir Z eşittir fonksiyonu varmış. Z eşittir f eksi. Yani şunun hacmini soruyor bize. Hacmini. Hacim neydi? Taban alan çarpı yükseklik değil mi arkadaşlar? Taban alanımız burası. DA'mız burası. Z'miz de burası. Z'miz de Fxy. Oldu mu arkadaşlar? O zaman şurada biz şu plak üzerinde iz düşüm yaptık. Nerede? XY üzerindeki iz düşüm bulmak için Z eşittir 0 verilir arkadaşlar. Mesela da X, Z üzerindeki iz düşüm soruyorsa Y eşittir 0 verilir. Şimdi biz burada Z eşittir 0 için yani X, Y üzerindeki iz düşümüne bakacağız arkadaşlar. X'imiz eksi 1 ile 1 arasında. Y'miz de arkadaşlar 0 ile 1 arasında. Y 0 ile 1 arasında. Bölgemiz burası değil mi arkadaşlar? Bölgemiz burası. O zaman bunun adı neydi arkadaşlar? Y eşittir 1. Bunun adı Y eşittir 0. Bunun adı x eşittir 1. Bunun x eşittir eksi 1. Ne yapalım? Ben genelde yukarıdan aşağı tarıyorum arkadaşlar. Şöyle tarayayım. Yukarıdan aşağı taradım. Fx y aşağıda. Nereden? Yukarıdaki y eşittir 1'den. Nereye indim? Y eşittir 0'a indim bakın. 0'a indim. Nereden? Fark etmeden eksi 1 ile 1 arasında gezdim. Eksi 1 ile 1. En son dx'ten çıktığım için dy dx. Ya da hocam ben sağdan sola gideceğim diyebilirsin arkadaşlar. Sağdan sola. O da eksi 1, 1. Şöyle değil mi? Şuradan şuraya. Bu da x eşittir 1. X eşittir eksi 1. Ya da x eşittir 1'den bakın 1'den eksi 1'e düştüm. Fark etmeden şöyle şöyle gezdim. Yani şu aralıkta gezdim. 0 ile 1 aralığı. En son dy'den çıktım arkadaşlar. Burada bir alan olduğu için iki katlı. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Bu integralimizi hesaplayınız arkadaşlar. Önce y'ye göre alacağız arkadaşlar. Niye? Önce y var. Sonra x'e. Önce y. Sonra x. Kısa yolu söyleyeyim mi size arkadaşlar? Aslında ne yapmış? Y eşittir 1. Bakın y'yi alıyoruz. Y eşittir 0 arasında taramış. Y eşittir 0 ile y eşittir 1 arasında. Bu da kısa yolu x'i götürüyoruz. X eşittir 0 ile x eşittir 2 arasında. X eşittir 0 ile gösterecek olursak aslında 0 burası 1. Şu bölgede taramış ya da böyle böyle taramış. Neyse arkadaşlar biz y'ye göre integral alalım. Y'ye göre integral alırsam x kare sabit düşer arkadaşlar. X kare. Y'ye göre integral alırsam 1 bölü y kare artı 1 art tanjant y olur arkadaşlar.
Ark tanjant diye. Sınırlarımız ne? 1 ile 0 arasında. İntegral hala devam ediyor arkadaşlar. En son dx'teyiz. Şimdi burayı y'ye göre integralledik. İntegralledik. Ark tanjant 1 pi bölü 4. Ark tanjant 0 0. Pi bölü 4 çarpı x kare oldu. İntegralimiz devam ediyor arkadaşlar. Dx sınırlarımız 0 2 aralığında. Devam edelim. X kare pi bölü 4 başa alabiliriz. Bu da x küp bölü 3. Sınırlarımız 2'den 0'a. Bu da pi bölü 4 çarpı 8 bölü 3 eksi 0. Bunu da düzenlerseniz arkadaşlar 2 pi bölü 3 olarak karşımıza çıkacak. Nasıl gösterdik? Bakın y eşittir 1'den y eşittir 0'a doğru taramış arkadaşlar. Bakın nereden nereye taradığını gösterivereyim hemen. Nereden nereye göre? Bakın şu y'yi arkadaşlar, y'sini alıp işte y eşittir 1 ile y eşittir 1 bölü x. Y eşittir 1 burası. Y eşittir 1 bölü x de böyle bir eğri. Bunlar ne zaman kesişirler? 1'de. Şimdi şuna götürelim. X eşittir 1 ile x eşittir 2. X eşittir 2 arasındaki bölge. Şu bölge arkadaşlar. Yani şurasını taramış. Gördünüz mü? Yani taramayı burada yapmış. O zaman önce bir y'ye göre integralleyelim. Y'ye göre integrallersek arkadaşlar x kare sabit kalır. X kare çarpı y üzeri eksi 2'nin integrali y üzeri eksi 1 bölü yani eksi 1. O zaman y üzeri eksi 1. Böyle olur arkadaşlar. Sınırlarımız 1 bölü x ile 1'e kadar integral 1'den 2'ye dx. Yerine yazalım arkadaşlar. Y yerine 1 yazarsak eksi x kare. Eksi x kareyi dışarı atabiliriz arkadaşlar. Y yerine 1 yazarsak 1 bölü y. Eksi y yerine 1 bölü x yazarsak x oldu arkadaşlar. Y yerine de 1 yazmıştı. 1 bölü 1. Bunu da integralliyoruz arkadaşlar. Dx'e göre tabi 1 ile 2 aralığında. Buradan 1 eksi x olur. Çarparsak arkadaşlar eksi x kare çarpı 1 eksi x. Arkadaşlar o da x küp eksi x kare olur. İntegral 1'den 2'ye dx. O da x4 bölü 4 eksi x küp bölü 3 1 ile 2 aralığında. Bunun sonucu da sizin gerçek değerinizi verir arkadaşlar. Bu fonksiyonun x artı y dy dx mesela arkadaşlar ne yapmış biliyor musunuz? Y'yi götürüyoruz. Y eşittir x ile y eşittir x kare arasında. Y eşittir x ile y eşittir x kare arasında. 0 ile 1 arasında x'ten x kareyi çıkarmış. Buradaki amacımız önce y'ye göre integral alırsak x'imiz sabit olur. Xy artı y kare bölü 2. Sınırlarımız x, x kare. Sonra integralleyeceğiz dx'e. Arkadaşlar y gördüğümüz yere x yazarsak x kare artı x kare 2x kare eksi x küp eksi x küp artı x4 eksi x küp eksi x4 dx olur. O da 0'dan 1'e 2x küp bölü 3 eksi x4 bölü 4 eksi x5 bölü 5 0 ile 1 aralığında 2 bölü 3 eksi 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5. Cevabınız bu şekilde olacak arkadaşlar. Yukarıda verilen fonksiyonların arkadaşlar, bazı fonksiyonların arkadaşlar integrallerini hesaplayamıyoruz. İntegrallerini hesaplayabilmek için sınırları değiştiriyoruz arkadaşlar. Mesela şu tarz fonksiyonların arkadaşlar integralini hesaplayamıyorsunuz dx'e göre. Sınırlarını değiştirirseniz aslında arkadaşlar d'ye dx yaparsanız arkadaşlar bunu sin x bölü x d'ye dx yaparsanız y'ye göre integrallerseniz arkadaşlar y'ye göre integrali y'dir bunun. Bunlar sabit olur çünkü. Sin x bölü x çarpı y olur. Sonra bunu dx'e göre yaparsın. Bu tarz fonksiyonların arkadaşlar değerlerini bulamayız. Sınır değiştirerek yaparız. Nitekim onu da şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Bir ÖSYM sorusu. Mesela şuradan y'ye bu arkadaşlar. Y eşittir kök x bölü 3 ile y eşittir 1. Hemen çizelim. Kök x bölü 3 kök x eğrisi şöyle bir şekilde. Y eşittir 1 eğrisi de. Bu şekilde arkadaşlar y eşittir 1. Şimdi arkadaşlar 3 ile 0 arasında burası 0, x'imiz 0, burası 3. Arkadaşımız ne yapmış? Şuradan şuraya, yukarıdan aşağıya gelmiş. Bakmış ki olmamış. Biz o zaman ne yapalım arkadaşlar? Sağdan sola gidelim arkadaşlar. Bunun integralini alabilir misiniz? Y üzeri y alamazsınız. O zaman biz şöyle gideceğiz arkadaşlar. Böyle sağdan sola. Bu y eşittir kök x bölü 3 arkadaşlar. Her tarafın karesini alırsak arkadaşlar x eşittir 3y karedir bunun adı. Şunun sağdakinin adı. Bunun adı da x eşittir 0 doğrusudur. Bakın nereden? Şuradan şu y doğrusundan, yani x eşittir 0 doğrusundan alıyorum. 3y kareye iniyorum 0'a. Bakın fark etmeden şu aralıkta gezdim. Şu aralık 0 ile 1 aralığı değil miydi? 0 1 aralığı. En son bakın 0 1 y'den çıktım. Dy çarpı dx tabi e üzeri y küp. Şimdi integral x'e göre integral alalım. X'e göre integral. Bu sabit olduğu için e üzeri y küpü direkt çıkabiliriz. Bunun sabit x'e göre integral nedir? X'tir arkadaşlar. X değil mi arkadaşlar? Ama integralimiz devam ediyor. Şuraya parantez içinde alırsak sınırlarımız 0 ile 3y kare dx'ten. Bunun x'in integrali 3y kare koyarsam 3y kare olur arkadaşlar. E üzeri y küp çarpı 3y kare eksi 0'dan 3y kare dx oldu. Dy oldu arkadaşlar, pardon.
Dy. Sınırlarımıza 0'dan 1'e. Arkadaşlar dikkatli bakarsanız y küpe u dersem 3y kare dy eşittir du oldu. O zaman burası da du oldu. Ne oldu arkadaşlar? Şöyle çekersek burayı. Y kare y küpe u demiştik ya. E üzeri u du oldu. Y'ye 0 verirseniz e üzeri 0 1. Y'ye 1 verirseniz arkadaşlar e üzeri 1 e'ye geldi arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradan da değerlerimizi verelim arkadaşlar. E üzeri u du yani y küpe u demiştik arkadaşlar. 0 ile 1 mi demiştik ona ya? 0 ile 1 dedik. 0 ile 1 dedik. 1 koyduk arkadaşlar y küpe, o da 1. 0 ile 1. Bunun integralde e üzeri u du, e üzeri u 1 ile 0 arasında. E üzeri 1 e eksi e üzeri 0 1. Cevabı e eksi 1. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani değiştirmeden yapamıyormuşuz bunu. Mesela bunun integralini yapalım arkadaşlar. Bunun integrali y'ye göre integralini alamazsınız. Ama şöyle y, demek ki y eşittir pi ile y eşittir x arasında. Y eşittir x. Bu değil mi arkadaşlar? Y eşittir pi de şu. Nerede kesişiyorlar arkadaşlar? Şurası pi noktası, burası 0. Ne yapmış arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya taramış. Ama biz sağdan sola tarayacağız arkadaşlar. Bu x eşittir y, y eşittir x değil mi arkadaşlar? Bu da x eşittir 0 doğrusu. Sınırları değiştirelim arkadaşlar. Sağdan sola taradık. X eşittir y'den x eşittir 0'a. Sonra tararken bakın şöyle şöyle taradım. Şu aralıkta 0 ile pi aralığında. Artık sin y bölü y çarpı dx dy oldu. Önce x'e göre integral. Bunlar sabittir. X'e göre integral alırsak arkadaşlar sin y bölü y çarpı x, sınırlarımız y 0. İntegral devam ediyor arkadaşlar. 0 ile pi arasında dy. Bunu da yerine yazacak olursak arkadaşlar y eksi 0'dan y. O zaman sin y bölü y çarpı y 0 ile pi aralığında dy oldu. Bunlar da götürdü cennette. O zaman integral 0'dan pi'ye sin y dy. O da neyin türevi sin y? Eksi cos y. Sınırlarımız pi'den 0'a. Eksi parantezinde cos pi arkadaşlar eksi 1. Eksi cos 0 o da 1. Bu da arkadaşlar 2 olarak karşımıza çıkacaktır. Mesela bu fonksiyonların sınırlarını değiştirin demişiz arkadaşlar. Bu y bakın gördünüz mü? Y eşittir 1 ile y eşittir x. Y eşittir 1, y eşittir x. Kesim noktaları 0 ile 1 zaten. Şöyle taramış, yukarıdan aşağı taramış. Biz şöyle yapacağız. X eşittir y'den x eşittir 0'a. Y'den 0'a. Arkadaşlar şu aralıkta gezmişiz. 0 ile 1 aralığı zaten. 0 ile 1. F x y arkadaşlar. Dy dx değil arkadaşlar. Dx dy olacak arkadaşlar.
Bu fonksiyonumuz arkadaşlar 1 ile ln x arasında ama ln x'i bir hatırlayalım. Ln x eğrimiz nasıldı? Ln x eğrimiz şimdi ln x şöyleydi, doğru mu? Ama burada mutlağa alınacağı için şöyle şunun tam tersi olacaktır arkadaşlar. Mutlakta. Hadi onu da çizelim. Onu da çizelim. Şöyle gidiyordu arkadaşlar. Ama şöyle olacak arkadaşlar artık. Değil mi? Böyle olacak. Y eşittir 1. Y eşittir 1 burası. Y eşittir 1. Şunu silecek olursak arkadaşlar. Şurayı alalım. Şuradan y eşittir 1. Bu da. Şimdi arkadaşlar 1 bölü e ile, yani x'in 1 bölü e oldu. Burası 1. X'in 1 bölü e olduğu yer neresi arkadaşlar? Ln x'e 1 bölü e koyarsanız arkadaşlar x'in eksi 1 olduğu yerle bir daha bakalım. 1 bölü e 1. 1 bölü e ile e arasında arkadaşlar. Burası da e. Burası da 1 bölü e. Koyduğunuz zaman arkadaşlar sınırları şöyle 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 taramış oldunuz arkadaşlar. O zaman y eşittir ln x değil miydi arkadaşlar? Ya da logaritma e tabanında x eşittir y idi. E üzeri y'de tarayacaksınız arkadaşlar. E üzeri y. Bakın buralardan e üzeri y. Bakın e üzeri y. Bu da eksilisi olduğu için e üzeri eksi y'ye tarıyorsunuz arkadaşlar. Gene 0 ile 1 aralığında arkadaşlar. Dikkat edin. Sağdan sola taradık bu sefer. Sağdan sola arkadaşlar. Çünkü 1 bölü e de eksi 1 yapar aslında. 1 yapar arkadaşlar. Şuraya getirdi bizi. 1 bölü e değerimiz pozitif. Şöyle yaptık arkadaşlar. İki katlı integrallerde değişken değişimi arkadaşlar Jacobian'dan bahsetmiştik arkadaşlar. Yani x'in u ve v'ye bağlı olduğu bir fonksiyonda y'nin u ve v'ye Jacobian'imiz eşittir arkadaşlar. X'in u'ya, x'in v'ye, y'nin u'ya, y'nin v'ye olur arkadaşlar. Peki u x y olursa, v x y olursa 1 bölü Jacobian eşittir. Çünkü lambda x bölü lambda u yerine lambda u bölü lambda x oluyor. Terse dönmüş oluyor arkadaşlar. U'nun x'e, u'nun y'ye, v'nin x'e, v'nin y'ye olmuş oluyor arkadaşlar. Mutlak değeri alın ki Jacobian'iniz eksi olmasın arkadaşlar.